Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla beraberiz. Üçüncü temayı hayırlısıyla bitirdik. Tabii ara tatilde geldi artık. Ara tatilde bitirdik. Bu temada öğrenmiş olduğumuz dil bilgisi kuralları ve bilgilerle ilgili üçüncü tema çalışmalarını birlikte yapalım dedik. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Hemen başlayalım. Üçüncü tema değerlendirme çalışmaları. Noktalı yerleri yandaki kelime ve kelime gruplarına uygun olanıyla tamamlayınız. Atatürk 1881 yılında, evet burada boş bırakılan yere Selanik kelimesi geliyor. Selanik'te doğdu. Burada dikkat ederseniz T özel isme gelen bir ek olduğu için ayrılmıştır. İkinci eksik bırakılan cümlemiz Harp Akademisi'ni bitirip subay oldu. Evet, burada noktalı yere subay kelimesini yazıyoruz. Askeri bir rütbe. Üçüncü, o yıllarda yurdumuz nokta nokta edilmişti. Evet, yurdumuz işgal edilmişti. Cumhuriyet döneminden önce Osmanlı'nın son zamanlarında yurdumuz işgal edilmişti. Diğer cümlemiz, milletimiz Atatürk'ün önderliğinde milli mücadeleyi başlattı. Evet, burada Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor bu milli mücadele. Burada milli mücadele özel isimdir. Çünkü eşi benzeri olmayan bir savaştır veya bir olaydır. Onun için milli mücadele derken baş harfleri de büyük yazılıp ve gelen ekler ayrılıyor. Savaş kazanıldıktan sonra Cumhuriyet ilan edildi. Evet, buraya da Cumhuriyet geliyor. Sevgili öğrencilerim, Cumhuriyet küçük harfle yazılır. Çünkü Cumhuriyet bir özel isim değildir. Ama Türkiye Cumhuriyeti derken özel isim olur. Veya Cumhuriyet Bayramı derken özel isim olur. Ama burada normal sözlük anlamı ifade ettiği için burada Cumhuriyet küçük harflerle yazılır. Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Evet, nokta nokta olan yere Atatürk kelimesi geliyor. İlk Cumhurbaşkanımız kimmiş Türkiye Cumhuriyeti'nin? Atatürk. Bunu da öğrenmiş olduk. Yeni bir bilgi yine. Atatürk 10 Kasım 1938 yılında öldü. Evet, 10 Kasım kutlamasının anmasında 10 Kasım'da Atatürk anma törenlerinde yaptık okulda şiirlerimizi okuduk. Değil mi? Evet, buraya da 10 Kasım geliyor. Şimdi nokta noktadaki Anıtkabir'de yatmaktadır. Evet, şimdi de Ankara'daki Anıtkabir'de yatmaktadır Atatürk'ün naaşı. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki kelimeleri hecelerine ayırarak yazınız. Hece sayısı en çok olan kelimeyi renkli kalemle çizerek belirtiniz. Evet, ben burada ayırdım ve kelime sayılarını gösterdim. Hece sayılarını gösterdim, pardon. Siz de en çok olan kelime vatanseverlik kelimesini burayı da renkli kalemle gösterebilirsiniz. Çanakkale dört kelimeli, F dört heceli pardon, fedakarlık bu yine dört heceli.
Kentli iki heceli, vatanseverlik beş heceli, en uzun olan kelimemiz vatanseverlik. Onu da renkli kalemle yazabilirsiniz. Aşağıdaki kelimelerle bu kelimelerin zıt anlamlarını eşleştiriniz. Açıkta kalan kelimenin karşıtını da siz bulunuz. Evet sevgili öğrencilerim, burada kalem kullanamadığım için ben farklı farklı renklerle gösterdim. Umarım anlamışsınızdır. Yine de beraberce tekrar karşılaştıralım. Evet, hemen ben şuradan yine bir kalem alayım. Uygun şekilde işaretlemeye başlayalım. Evet, kötü sözcüğünün zıt anlamlısı iyi. Evet, devam ediyoruz. Büyük kelimesinin zıt anlamlısı, onu da mavi kalemle yapmışım. Yine maviyle yapalım. Büyük kelimesinin zıt anlamlısı küçük. Kırmızı geldi ama neden ben mavi almaya çalıştım. Tekrar onu maviyle yapayım. Evet, küçük. Siyah kelimesinin zıt anlamlısı, onu da yeşille yapmışım. Siyah siyah yapsak olur ama olsun. Siyah kelimesinin zıt anlamlısı beyaz. Evet. Kalın kelimesinin zıt anlamlısı ince. Onu da koyu yeşille yapalım. Evet, ince. Genç kelimesinin zıt anlamlısı, evet, genç kelimesinin zıt anlamlısı yaşlı. Ne kaldı? Hafif kelimesinin zıt anlamlısı da nedir? Ağır. Onu da bu şekilde biraz karışık oldu ama siz daha düzgün yaparsınız. Ben önceki hazırlığımda noktalarla koymak zorunda kaldım. Çünkü bilgisayarda sıkıntı oluyor bazen işaretlerken. Evet, zıt anlamlar neydi sevgili öğrencilerim? Birbirini tam tersi olan kelimeler, tam karşıt anlam olan kelimelere zıt anlam diyorduk. Eş anlam ise birbirinin aynı anlamını ifade eden, yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler diyorduk. Hemen devam edelim diğer etkinliklerimize. Soruları aşağıdaki metne göre cevaplayınız. Hemen aşağıdaki metni ben bir okuyayım. Siz de dikkatlice sonra okuyun. Biraz sonra milli sporcumuz birincilik kürsüsüne çıktı ve İstiklal Marşımız çalınmaya başladı. Babamla birlikte televizyon önünde ayağa kalkıp saygıyla milli marşımızı dinledik.
Birinci kürsüsüne kim çıkmıştı sevgili öğrencilerim? İlk sorumuz. Evet, birincilik kürsüsüne milli sporcumuz çıkmıştı. İstiklal Marşımız nerede çalınmaya başladı? Evet, İstiklal Marşımız televizyonda milli sporcumuzun bulunduğu yerde çalınmaya başladı. Çocukla babası İstiklal Marşı'nı nasıl dinlemişlerdi? Çocukla babası İstiklal Marşı'nı ayağa kalkıp saygıyla hazır ol da dinlemişlerdi. Beşinci sorumuza geçelim. 15 Temmuz tarihi size neyi hatırlatıyor? Yazınız. Evet, biraz bir önceki videomuzda da 15 Temmuz'la ilgili çalışmamız vardı. 15 Temmuz vatanımızı ve ülkemizin birlik beraberliğini bozmaya çalışan hainlerin kalkışmasını, ayrıca bu harekete karşı kahraman canını feda eden, kendilerini tankların önüne atan korkusuz kahramanları hatırlatıyor. Allah şehit ve gazilerimizden razı olsun. Altıncı sorumuza geçelim. Aşağıda kelime ve kelime grupları ile cümleler kurunuz diyor. Seyit Onbaşı. Hatırlarsak Seyit Onbaşı ile ilgili metnimiz de vardı değil mi? Evet, Seyit Onbaşı ülkemizin kötü giden kaderini değiştirmiştir. Çanakkale Savaşı'nı hatırlıyorsanız en son kalan top mermisini ile İngiliz gemisini batırarak savaşın, Çanakkale Savaşı'nın gidişatını değiştirmiştir ve Çanakkale geçilmez diye dünyaya ilan etmiştir. Cumhuriyet, yine Cumhuriyet metnimiz vardı. Atatürk 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti. Evet. Kahraman, vatanımız kahramanlarımız sayesinde ayaktadır. Bunlarla ilgili cümleleri kurduk. Vatansever. Vatansever ülkemizi savunmak için sokaklar, vatanseverler ülkemizi savunmak için sokaklara döküldüler. Evet, bu da vatanseverlikle ilgili cümlemiz ve bu çalışmamızın, üçüncü tema çalışmamızın son etkinliğiydi. Dördüncü temada yeni videolarla görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum sevgili öğrencilerim. Başarılar sizinle olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.